Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bana vermiş olduğunuz desteklerden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bugün yapımı çok kolay, her evde bulunan malzeme ile yapılan bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Malzemelerim: bir bardaktan az şeker, bir bardak süt, yarım bardak sıvı yağ, bir kabartma tozu, bir vanilya, 3 veya 3,5 su bardağı, unun kalitesine göre değişir, un. Yapım aşamasına başlayalım arkadaşlar. Öncelikle şekerimizi, sütümüzü, yarım bardak sıvı yağımızı karıştırma kabımızın içine alalım. Bir miktar şeker eriyene kadar karıştıralım. Şeker eridikten sonra 3 veya 3,5 su bardağı un, unun kalitesine göre değişir. Un, kabartma tozu, vanilyayı koyup kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edelim. 1, 2, kontrollü olarak koyuyorum. 3 bardak koydum. Bir paket kabartma tozunu ilave ediyorum. Bir paket vanilya ilave ediyorum. Kalanından kontrollü olarak koyuyorum. Elimle yoğurmaya başlıyorum. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Şekillendirip tepsimize dizeceğiz.
Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 15-20 dakika pişireceğiz. Ceviz büyüklüğünde hamurlarımızı şekillendireceğiz. Yapımı çok kolay, lezzetli, çay saatlerinin yanında yiyebileceğiniz kolay bir tarif. Ben arada sırada her zaman yaparım. Üzerinde yumurta sarısı falan yok. İçine de kırmadım. Gördüğünüz gibi. Çok basit. Herkesin yapabileceği bir tarif.
Arkadaşlar ben fırınımı önceden ısıttım. Tepsimi fırınıma gönderiyorum ve pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar tepsimizi fırına verdik. Sunum aşamasında görüşmek üzere. Arkadaşlar kurabiyelerimiz pişti. Servise hazır. Arkadaşlar kanalıma destek olmanızı istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.